Linera eritme peyniri. Düşük kalorili. Linera nefis. İşte hayalinizdeki siz.
Axe Vücut Şampuanı. Güne ferah ve farklı bir başlangıç. Yaşanacak duş keyfi.
Betül teyze, börek mi yapıyorsun? Süper!
Ne o, çok mu seviyorsun?
Çok, ama bizde börek yasak, babama dokunuyormuş.
Peki baban ne diyor bu işe?
Ne diyecek? Annem yasak dedi mi bizde iş biter.
Annen sizleri düşünüyor tabii. Gel onu uzmanla tanıştıralım.
O da kim?
Komili Sırma, o bu işi bilir.
Börek yasağını kaldırır mı?
Hemen.
Siz de işi uzmanına bırakın. Sağlık için lezzetten vazgeçmeyin.
Al bakalım.
Süper!
Yasaksız, özgür mutfaklar için Komili Sırma. Mısır özü yağı.
Hanımlar, küçük Ariel'i biliyorsunuz. Şimdi Ariel ailesine büyük Ariel de katıldı. İşte Ariel Matik. Ariel Matik'in temizleme gücünü görmek için iş başına denizcilerden hazırladığımız beyaz üniformaları giymelerini istedik. Bakın şu kire. Islak halat lekeleri, makine yağları gün boyunca üniformaların içine işliyor. Şimdi Nüket Hanım Ariel Matik'i deneyecek.
Aa, bu Ariel büyük.
Evet, Ariel Matik. Yeni.
Karşılaştırayım bakayım, benimkinden iyi mi temizleyecek?
Devamlı kullanın, görün. Şimdi teftiş zamanı.
Benim deterjanımla yıkananlar. Yağ lekeleri ancak bu kadar çıkar.
Bir de Ariel Matik'le yıkananlara bakın.
Temiz gibi görünüyor ama bir de yakından inceleyeyim. Aa, bunlarda hiç leke kalmamış. İnanamıyorum. Ariel Matik tertemiz yapmış.
Ariel ailesinin yeni üyesi Ariel Matik. Sözde değil, özde temizlik.
Canım biraz abartmışlar yani. Neyse efendim, bugüne kadar hep konuşuyordum ya, şimdi artık yazmayı öğrendim. Yazıyorum. Bundan sonra her pazar Hürriyet'teyim. Ben sizin yerinizde olsam Hürriyet'teki köşemi her pazar mutlaka okurum. Çünkü benim köşemde her an her şey olabilir. Şimdilik hoşça kalın. Yarın mutlaka Hürriyet alın.
Alem her çarşamba bayinizde. Alemsiz kalmanın bir alemi yok.
Alem Gazetesi.
Otomobilinizi çok ucuza sigortalıyorlar. Üstelik bir sürpriz olur.
Anında tespit etmeniz için fotoğraf makinesi de veriyorlar. Fuji Çekat. Hasarınızı hızlı ödüyorlar. Ve tamamını bir kerede. Tabii ki Telesigorta. Hemen arayın, otomobilinizi ucuza sigortalayın. Hı?
Telesigorta 274 70 70.
Fotoğraf makinenizi de alın. Fuji Çekat.
Hürriyet Türkiye'ye çağın armağanını veriyor. Hürriyet sadece 5 kupona tam 125 bilgisayar veriyor.
Hem de Escort. Türkiye'nin en çok satılan bilgisayarı.
Renkli monitörü, Türkçe klavyesi tam 5 ayrı programıyla birlikte. Evde, iş yerinde, ihtiyaç duyduğunuz her yerde. Fişe takın, çalıştırın. İşte Hürriyet farkı. Sadece 5 kupona tam 125 Escort.
İlk kupon bu pazartesi. Muhteşem fırsatı kaçırmayın. Bilgisayar çağını Hürriyetle yakalayın.